Tabutlu teyzeye geldik.
Sen marketten neler aldın? Aybüke, sen sütünü içip bitirdin mi? Ama parasını daha vermedik. Ne yapacağız şimdi?
Ah.
Ha, ne yapacağız? Şimdi ay...
Hmm, pizza aldım, pizza, pizza.
Hmm, pizza mı aldın? Sonra evde açarız onları. Hadi buradan çikolata seçelim. Hangisini alacaksınız?
Hmm, siyah.
Siyah acı olur bence ama. Onu mu aldın?
Mor.
Tamam. Ne alacaksın? Tamam. Aybüş'e de ver. İkisini de pembe mi aldın?
Hayır. Bu kahverengi.
Evet, mavi al bence sen.
Aç. Acaba.
Ya da şundan al. Şundan al sen.
Ha, ben onu da alayım.
Bence bu daha güzel. Aybüş'e de bundan alalım.
Aç.
Al Aybüke, bunu al.
Ne mi? Ne mi?
Hüseyin Eren al bunu, bırak. Bırak bunu.
Tamam. Niye?
Çünkü diğer sürpriz yumurtayı aldık. Aybüş evde açalım, tamam mı bunu?
Aç.
Tamam, elinde tut, evde açacağız.
Aç.
Gel hadi gel gidelim gel. Gel Hüseyin Eren.
Aha. Şimdi vardım. Gidiyorum.
Aldın mı?
Aç.
Hadi gel gidelim.
Aç.
Ama parasını ödemedik.
Hadi parasını verin.
Bunlar ne? Gofret mi alacaksın?
Evet.
Tamam, bir tane de gofret al. Başka ne alıyorsun?
Bundan.
Aa, ondan olmaz. Çünkü çikolata aldın, onu alamazsın.
Mene. Mene.
Tamam, bir tane de cips al.
Bu mu?
Bilmiyorum, sen seç hangisini almak istiyorsan artık.
Acıyor.
Acılı güzel değildir bence.
Komik gitti. Anne bunu.
Gel. Ondan mı alacaksın? Tamam. Al ondan.
Hmm.
Aybüke, sen de mi ondan aldın? Tamam, hadi gidelim artık.
Bu parça? Bu.
Ondan mı alacaksın? Al bakalım. O ne bakayım?
Parçada.
Bisküvi. Ha, tamam al. Aybüke. Aybüke sen ne seçiyorsun?
Bundan.
Aa, sen de ondan mı aldın?
Bir tane bana. Sensi bana.
Tamam, bir tanesi. Ama bak bunların hepsini bugün yeme yok. Daha sonra yiyeceksiniz, tamam mı?
Gidip bunda.
Bir tane daha Aybüke'yi al ondan. Yerine şu e, dondurmalıdan bir tane Aybüke'yi al.
Bunda.
Tamam hadi koy.
Bunda.
Getir koy Aybüke, sepete koy hadi, sepete koy.
Bunda.
Koy sepete.
Bunda.
Bakayım. Onu sevmiyorsunuz ama onu yemiyorsunuz.
Niye?
Olmaz.
Niye?
Tamam koy, sen bilirsin.
Bunda.
Ondan da mı alacaksın? Tamam al. Aybüş ne aldın sen?
Yiyor.
O güzel değil ama. O güzel değil. Bunu çıkartalım. Bu güzel değil. Bunu sevmiyorsunuz. Hüseyin Eren bunu yerine koy. Bunu yerine koy.
Nerede?
İşte bu Aybüş buradan almıştı. Oraya koy.
Bu burada.
Hı hı, koy onu.
Şimdi bakın.
Evde mısır patlatırız. Onu alma bence. O güzel değil.
Aa, orada.
Hayır, hayır.
Aa.
Hüseyin Eren bak çok fazla aldın. Onu bırak. Aferin benim oğluma. Bak sözümü nasıl dinliyor.
Başka ne
Bilmiyorum. Bence yeterli bu kadar. Bak bir sürü oldu artık. Yeterli. Yok ondan ye. Bak elinde süprizyumurta var. Onu alamazsın. Aybüke geri koy. Geri koy kızım. Geri koy. Bırak hadi. Aferin kızıma. Heh, bırak hadi anneciğim.
Daddy, daddy.
Heh, oraya koy. Koy oraya. Aferin sana. Bak nasıl da sözümü dinledi. Evet onu artık şey bir sonraki geldiğimizde alırız, olur mu? Çok fazla aldın çikolatayı. Aybüke. Aybüke hadi onu bırak. Heh, aferin annem, koy oraya hadi. Hadi gidelim. Senin süprizyumurtan nerede? Süprizyumurtan nerede senin?
Burada.
Orada mı? Hadi gel parasını ödeyelim. Hadi gel gidip parasını ödeyelim, olur mu? Hüseyin Eren. Gel hadi bay bay yap anneciğim.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye yapıyorum.
Görüşürüz.